Başkan Bucak engellilerle bir araya geldi. Siverek Belediye Başkanı Ali Murat Bucak, dayanışma programında engelli bireyler ve aileleriyle bir araya geldi.
Başım alıp gider.
Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Hacı Fettahlıgil Parkı'nda düzenlenen programa çok sayıda engelli vatandaş ve aileleri katıldı. Programda engelli bireylerle yakından ilgilenen Başkan Bucak, onlarla bir süre sohbet ederek taleplerini dinledi. Programa katılanlar daha sonra sahne alan Sıra Gecesi ekibinin konseriyle keyifli vakit geçirdi. Her zaman engelli vatandaşların yanında olduklarını belirten Başkan Bucak, programa katılan tüm vatandaşlara teşekkür etti.
Seni gördüğüm zaman.
Etkinlik, Başkan Bucak'ın engelli bireyler ve aileleriyle hatıra fotoğrafı çekilmesiyle sona erdi.